Hepinize yepyeni çılgın ve manyak bir günden merhaba arkadaşlar.
Yine mi video?
Yine video. Çekmeyeyim mi? Yok yok. Karamamba'nın arkasında 4'lü 14'lü orta şase pulluğumuz var arkadaşlar ünlünün. Önünde tapanımız var. Normalde arkasında freze takılıydı. Önden tapan, arkadan frezeyi yapacaktık. Evet. Önden tapanımızı vurup arkadan frezemizi çekecektik sürülen yere. Fakat 5 54-50 ile sürmüş olduğumuz yer biraz tavlıydı. Çamur çıkarıyordu. Birkaç gün güneş görsün dedik. Biz de tüm tarlaları sürmeye başladık. Ondan sonra frezeleyeceğiz. Tapanlayacağız. Tesviyeleyeceğiz. Ve ekime hazır bırakacağız. 54-50'nin arkasında da 4'lü 14'lü bizim pulluğumuz var. Burada Hacı Dedemgil'in pulluğu var. Aynı pulluklar. Bunun birkaç ufak tefek ayarları var ama yapılması gereken. Şimdi uğraşmadım ama bunların kaldırılması lazım yukarıya. Tekerin birazcık kısaltılması lazım. Çok fazla uzun. Şu şasede de oynama var sanki. Ona bakmadım ama birkaç ayar gerekiyor. Şu kitap gibi giderken bu birazcık daha kasıyor. Tapanı sökmedik erindiğimizden. Önünde de ağırlık olmuş oldu. Bir problem olmadı. 45 dekarlık arazimize gireceğiz. Vazır vazır sürüme başlayacağız. 45 deyip deyip duruyoruz tarlaya da 45 de gelmiyor.
Kral bir iki konuşmada ben yapabilirim.
Yap ama kötü yaparsan keseceğim.
Vallahi.
Vallahi keseceğim. Söyle.
İşiniz gücünüz rast gelsin.
Allah razı olsun.
Allah sizi korusun.
<laughs> Allah razı olsun. Sağ ol. Görüşürüz. Konuşman yarım kesildiyse söyle. Arkadaşlar buğday tarlamıza geldik. Kesinlikle dün sürdüğüm gibi bir yer değil. Dip kazan da vurulmuş. Çok güzel. Tavlı, yumuşak. Frezeyi de hatta şu anda vurulabilir. Tarlayı sürdükten sonra ben gideyim frezemi takayım. Polat diğer tarlaları sürmeye devam etsin. Ben buraya freze tapanımı çekeyim. Gayet güzel. 2 ile gidiyorum. 6.6 kilometre hızla. Bir tane daha attım. Tam gaz vermiyorum. 2 F'deyim. 8 kilometre hızı buluyor. 8 kilometre hızdan fazlası da zaten İnsan da rahatsız ediyor. Gayet güzel. Derin bir şekilde çitimizi yapıyoruz. Ama 54-50 kadar değil. 54-50'yi tutamıyoruz ya. Ben yarıya gelene kadar 54-50 başa çıkıyor.
Ama illaki denk değiller. 5450 birazcık daha açılmış bir traktör. 3000 saati geçmiş bir traktör. Bu daha 300 saatte bir traktör. Daha yiyeceği çok ekmek var. Daha yükselteceğimiz çok beygir var. Öyle diyeyim bitireyim. Şu şarkıdan da telif yemeden ben şunu bir kapatayım. Mahmut ustamız geldi. 5450'nin klimasında sorun var demiştim videoda. Size de sormuştum. Bilen çıkmadı sorunu. Birkaç tane fikri olan arkadaşlarımız var ama Mahmut ustamız şu anda klima çalışıyorken geldi sağ olsun. Polat'la beraber tarlayı sürüyorlar. Sorun başladığı zaman kendisi de birebir şahit olacak. Ona göre eşyalarını, ekipmanlarını almış. Bakacak sıkıntı neymiş. Hiç kaldırmaya falan gerek yok. Hani kaldırsam 3A'ya geçer bu traktör. Fakat çok tesviyeli, çok güzel oluyor. Burayı da Allah izin verirse patates ekeceğiz. Özür diliyorum, soğan ekeceğiz. Güzel tesviyeli bir tarla olması benim için önemli. 2F'de birazcık daha boğuluyor. 2E'ye aldım. Ama rahat gidiyor. Burada da şöyle göstereyim. Buraya geldik. 1,5 metre yer götürüyor sürüm. Şu anda 400 metrekare yer sürmüşüz. Ve hiç yakıt yakmamış. Henüz 1 litreyi görmedik yani. Dekara yaklaşık burada 2 litre falan, 2 litreyi geçmez bile. Yer hafif. Biraz gazlı sürüyorum. Traktörün sesi geliyorsa size. Vermiş olduğum fazla gazdandır açılması için. Birazdan zaten 54-57'de gideceğim. Onunla da çift süreceğiz. Şimdi 54-50'nin peşine bakalım gidebiliyor muyuz arkadaşlar? Polat 3A'yı aldı şimdi. Benim geldiğimi görünce. Hani bir bekleseydin iyiydi, biz de gelseydik peşine az bir şey. Ama bilmediği bir şey var ki bizimki dip kazana geldi şu anda. Polat ne yaparsa yapsın ben ona yetişirim. Bastık. Şu anda 9.7-9.8 kilometre hızla 2F ile. Pulluğumuzu da şöyle göstereyim.
Dün soğan yerinde üstüme çıkıyordu ama affetmem burada. Ha ben o traktörle gideyim, ben o traktörle giderim yine. Polat'tan kaynaklanan bir şey ama biz Polat'ı biraz sıkıştıralım. Aa, 12 iyi kurtardık. Yani 12 dip kazana gelecekti. Gelmedi. Bizim pulluğumuzun birisi şu anda boşta gidiyor otomatikman. Önümüzde dip kazanlanmış yer var. Geri dönüşte de onu önden yollayayım ben. Yok, önden ben gideyim. Bizimki yine dip kazanlı yere gelsin. Her şey strateji ya. Polat'a da bu yeter zaten. Tarladaki fareler nasıl ilaç attıysak acayip derecede büyümüş. Leyleğin boğazından geçmiyor. Bir saattir leylekleri izliyorum. Cayır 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 fareleri yutuyor. Şu an şuradaki leylek bir tane fareyi yutana kadar akla karayı seçti. Yuttu vallahi. Hala yutamadı. Boğazında kaldı. Koca fareyi yuttu ya. 6-7 tane de leylek dostumuz ile sürümümüze devam ediyoruz. Soğan yerinde yakıtı 2,5-3 litreye yanaşmıştı bu yavrumun. Şu andaki yakıtı ise 20 litre yakmış. 11.200 dönümde yer yapmış. Mükemmel. 1.8 litre ile sürüyor. Hiç gazdan da kestiğimiz yok. 1750 devirde. 2E, 2F, hatta 3E'ye de atabiliriz de. Bazen kezekli yerler geliyor, duraksama yapıyor. O yüzden 2E, 2F gayet güzel gidiyoruz.
54-50'ye binecektim. 54-50 çok köşede kaldı. O birazdan gelecek bize yardıma. Zaten 54-50'yi gösterdik. Arkasında biraz gittik. 54-50'siz de kalmadık. Olayımız zaten Karamamba ile ilk çitimiz. Güzel oluyor böyle iki traktörle bir tarlayı hazırlamak. En azından insan da sıkılmıyor. En güzeli de yastık başını daha az dönüyorsunuz. Şu yastık başını kim sürecek ya? Tarlanın etrafını full dönüyoruz burada. 10 dönüm yastık başı var neredeyse. Biraz önce bir tane sarı ünlem açtı, görmüşsünüzdür. Sarı ünlemi koddan baktık. AdBlue'dan yapıyormuş. AdBlue'yu aldığınız yerler önemli arkadaşlar, onu söyleyeyim. Kafanıza göre öyle her yerden AdBlue alarsanız tıkanma yapıyor. Ünlemi yakıyor. Ondan sonra o arada ünlem gidiyor. Pislik geliyor, tortu geliyor. O tortuyu attıktan sonra ünlem gidiyor. Kaliteli yerden aldığınız zaman birkaç depodan sonra zaten kendisini temizlemiş oluyor. Onu da söyleyeyim. Şöyle genel bilgilerini göstereyim. 3 litre de yolda falan yakmışız. 1,5 saattir uydumuzu çalıştırmışız. 21 litresini şu anda 21 litre oldu. Çit sürerken yapmışız. 12 dekarada yaklaştık. Yaklaşık 7,5 kilometre kadar yol yapmışız. Tarla düz olsa daha çok bize fırsat sağlayacak. Daha çok yer yapacağız. Şu anda yaklaşık saatte 8 dekar yer yapıyoruz. Bunu da nereden anlıyorsunuz diye sorarsanız. Şöyle bir saniye. Sen çok bağırıyorsun. Birazcık gaz keseyim sana. Hatta duralım. Burası gayet önemli. 1 saat 50 dakikadır. Neredeyse 2 saattir bu uyduyu çalıştırmışım. Tarlaya geldiğimiz zaman çalıştırdım ben bu uyduyu. Fakat 1 saat 16 dakikadır sadece çit sürüyoruz. Hani tarlada pulluk inikken gittiğimiz 1 saat 16 dakika. 45 dakika boyunca tarlada dönmemiz var. Hidroliği kaldırıyoruz, döndürüyoruz, sıraya giriyoruz. 45 dakikamızı almış. Yaptığımız sadece 15 dekar bir tarla. 12 dekarlık bir tarla şu anda. Sürmüş olduğumuz 45 dakikamızı alıyor. Tarla uzun olsaydı bu oran otomatikman 7.2 değil de saatte 8-9 dekarlara çıkardı.
Polat mesela orada daha fazla yer yapıyordur. Orası uzun. O yüzden dönmesi daha az. Biz neredeyse bir kare bir yer sürüyoruz. Burası kamışlı. 54-50'yi burayı durduruyordu burası. Traktör hafif olduğu için. Bunu o kadar da etkilemiyor. Gayet güzel şekilde. Tarlayı adam ettik. Burası 2 yıl önce tarla değildi. Kamışlı bir yerdi. Arkadaşlar tapan çok faydalı oldu. Burada kamışlı yerde toplama yaptığı zaman pulluğu kaldırıyorum. Geri geri geliyorum. Tapanın önüyle direkt oraya kanaletin altına pisliği itebiliyorum. Tarladan dışarı çıkarabiliyorum. O güzel oldu. Aynı zamanda kanaletin diplerinde hep kamışlar vardı. Kamışları yıktım. Güzelce kırdım. Tertemiz oldu kanaletin dipleri. Herhangi bir kanalet kırılması, su taşması zamanında ani müdahale yapabiliriz. Kamış falan olduğu zaman gidiyor, kamış kanaleti tıkayabiliyor. Ya da patlağın çatlağın nerede olduğunu göremiyorsunuz. Şimdi mesela doldu. Zaten sona geldik. Sona geldiğimiz zaman doluyor. Onu kurtardık. Geri geri geldik. Pislik önümüzde. Artık tarlanın dışında. Tertemiz. Yastık başı sürerken de derdimiz olmayacak. Ve böyle temizliye temizliye tarlamızdaki ot pisliği temizlemiş olacağız. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada videoları 3 günde bir atıyorum. Fark etmişsinizdir. Bayağı güzel videolarımız var. Siz videosuz kalmayın diye ben videoda depoluyorum. Sizin yapmanız gereken tek şey emeğimizin karşılığında videoyu beğenmek, kanala abone olmak ve yorumlarınızı bekliyorum. Çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlarda olacağım. Yorumları okuyorum.